Tamam hadi.
Bir tane sen de kaynaklı.
Ada senin şuraya alsak adayı.
Bir şey diyeceğim, konuşmuyoruz ama hayır, burada konuşulmaz hiç.
Biri de anne
Hiç konuşulmaz. Elini şuraya, şunların ortasına alın.
Ali biraz kay. Demet, Demet, Demet. Ben size bugün sağlıklı beslenmeyi anlatacağım. Hareketli yaşamı anlatacağım. Sağlıklı mı besleniyoruz, sağlıksız mı besleniyoruz onu konuşacağız. Tamam mı? Bakalım şimdi. Bak görüyor musunuz burayı?
Evet.
Bak buradaki grupta ben burada bir daire var. Ve buradaki dairedeki bütün besinler çok sağlıklı. Bakalım bu dairede ne var? Bak burada ekmekler var. Bak burada meyve sebzeler var. Bak burada et, balık, yumurta, süt var, peynir var. Burada tahin pekmez, bal var. Bu grubun adı ne biliyor musunuz? Bu grubun adı karbonhidrat. Bak karbonhidratta ne var? Ekmek var, patates var, mısır var, meyveler var. Şimdi bize bu karbonhidratlar ne yapıyor benim vücuduma? Ben size onu anlatacağım. Bak bu ekmek, patates, makarnayı yersek, bak çocuklar nasıl enerji dolmuş. Onlar bize enerji verir. Meyve yersek bunlar bize enerji verir. Evet, şimdi bir gruptan daha bahsedeceğim ben size. Bak bu grupta ne var? Bak yumurta var, süt var, et, balık. Bak, genç olmuş, kocaman olmuş. O yüzden etimiz, sütümüz, yumurtamız yenecek, tamam mı? Bak bir de bir şey daha söyleyeceğim.
Tamam. Bana içine soyuyor.
Bak bir şey daha söyleyeceğim. Hani onların hemen iyileşiverir yani. Ama yemezseniz zor iyileşir. O yüzden yiyin ki yaralarınız çabuk iyileşsin ve büyüyün.
Ama benim hatta bir kere benim bulamı sıcak su dökülmüş.
Evet.
Ya
Artık onlar böyle geliyorlar
nasıl söyleyeyim? Ben buraya geçiyorum.
Bu kadar hocam benim.
Diğer sınıfı mı alıyorum?
Evet.
Ekmek yiyor muyuz?
Evet.
Ekmeğimizi yedik, makarnamızı yedik, mısırımızı yedik. Şimdi bizim vücudumuza ne oluyor? Şimdi bunları konuşalım. Biz bunları yedikten sonra daha da güçleniyoruz, daha da enerjik oluyoruz. Parka gittiğimizde, koştuğumuzda, yürüdüğümüzde daha hızlı oluyoruz, daha enerjik. Atlıyor muyuz?
Spor mu yapıyor?
Evet. O zaman ne yapıyoruz? Her gün ip atlıyoruz, bisiklet sürüyoruz, her gün parka gidiyoruz, her gün hareket yapıyoruz, tamam mı? Her gün koşuyoruz, her gün hareketliyiz. Meyvenizi yerken, yemeğinizi yerken ellerinizi yıkıyor musunuz önce? Evet. Meyveyi yıkıyor musunuz? Evet. Yıkamazsak A vitamini turuncu. Şimdi turuncu bir meyve düşünelim. Ne vardı? Portakal.
Bal kabak.
Bal kabağı, havuç, evet. Peki biz havucu yedik. Havucumuzu yedik. Yedik. Portakalımızı yedik. Ne oluyor?
Çilek.
Çileğimizi yedik. Çileği herkes seviyordur.
Evet.
Çok güzel değil mi çilek?
Evet.
Balık yiyenler el kaldırsın bakalım. Oo, herkes balığını yiyor, süper.
Bak ben cevizi yedim, ben zeytini yedim. Benim beynim daha güzel çalışır. Daha kolay öğrenirim ben derslerimi. Daha güzel konuşurum arkadaşlarımla, daha güzel anlarım her şeyi. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık. Çilekli süt içiyorum.
Tamam.
Ama içmiyorum.
Bir de bak bir de ne yapıyor bu yağlar beni? Su arkadaşlar. Tembel olmayacağız. Peki size bir şey soracağım. Ellerinizi yıkıyor musunuz siz yemekten önce, sonra?
Evet.
Çok güzel. Peki ayaklarınızı yıkıyor musunuz parklarda yürürken?
Evet.
Mutlaka yıkayalım, tamam mı?
Abdest alırken ben bazenleri unutuyorum.
Bu vitamini biliyor musunuz?
C vitamini.
C vitamini beni hastalıklardan korur. Bu C vitamini neyde var bir söyleyin bakalım.
Biber.
Biberde var. Şurada ne var?
Ama havuç çok yaşlı.
Portakal. Portakal, mandalina. E vitamini. E vitamini de yine benim bağışıklığım için çok önemli bir şey, sağlığım için. E vitamini en çok neyde var? Ispanakta var. Bak E vitamini en çok. Ispanak yiyor musunuz? Yemeyen var mı?
Ben yiyorum. Ben yiyorum.
Aferin. Bak ıspanak çok sağlıklı bir şey.
Ya evet.